Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba. Bugün de ülkemizde adli tıp merkezlerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. Paylaşacağım ilk olgu Zonguldak'ta yaşanmış beş Şubat iki bin yirmi bir'de. Ankara'dan bir kadın Ayşe Özgecan Usta, yirmi sekiz yaşında, erkek arkadaşının yanına gelmiş Bartucan Akkışla diye, o da otuz altı yaşındaymış. Ve Zonguldak'a geldikten sonra bir apartmanın sekizinci katından terastan düşerek hayatını kaybetmiş. Şimdi bu bir kadın ölümü ve üzerinden üç yıl geçmiş yaklaşık ve muhtemelen şahıs tutuksuz yargılanıyor. İşte intihar etti ya da yanlışlıkla düştü gibi bir boyuta varmış olay. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor çünkü Bartucan Akkışla. Ama genç kızın babası da kızım katledildi çünkü evde bir mermi çekirdeği vardı ve tehdit etti demek ki diyor. Mahkemede tehdit için deliliniz var mı dediğinde de ortaya demek ki delil koyamadıkları için konu ağır cezaya yansımamış. O nedenle hala tutuksuz yargılanıyor Bartucan Akkışla. Ama evin kapıları kilitliymiş. Yani şimdi basına yansıyan içerik şöyle. Genç kız Bursa'ya, e, Zonguldak'a geliyor Ankara'dan. Evlenmek istiyor Bartucan Akkışla'yla. O da anladığım kadarıyla evlenmek istemiyor. Ve bu tartışmalara netice verince kız ben Ankara'ya dönüyorum diye arkadaşından para istiyor. Ve o daha parayı iletemeden barıştık diye mesaj atıyor. Sonrasında genç kız sekizinci kattan düşüp hayatını kaybediyor ve babanın iddiası evde bir mermi çekirdeği vardı masada, bu tehdit unsuruydu. Kapılar kilitliydi. Zaten kapının kilitli olması hiç olumlu bir durum değil. Ve çok da uygunsuz bir durum açıkçası. Çünkü genç insanlar geliyor ve Mutlu Mesut Bahtiyar bir eve giriyorlar ve sonrasında bir anda intihar ediyorlar. Bu çok açıkçası uygunsuz bir durum. Yine ölüm tarihi beş Şubat, kış günü. Hani terasta oturuyorlardı, kazayen düştü de denmesi zor. O nedenle bu olayda şu an bence e, şüpheli durumlar söz konusu. Bu ilgili savcılığın iddianamesiyle ilgili bir şey. Yani savcılık soruşturmasında, çünkü Zonguldak'ta otopsi yapılmış, demek ki yüksekten düşme kanaatine varıldı ve savcılık da soruşturmasında bu düşmede Bartucan Akkışla'nın bir dahli yok, etkisi yok kanaatine varmış ki Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açılmış ve intiharı önlenebilecek bir kadının intiharını önlenemedi gibi bir suçtan ötürü. Ama gerçekten bu babanın çabalarıyla, belki yeni delil bulmalarıyla ileri bir boyut kazanabilir. Burada hep gördüğümüz bir genç kadının yüksekten düşerek ölümü var. Yüksekten düşme ölümlerinde her ne kadar intihar etti vesaire deniyorsa da cinayeti ortaya koymak da kolay değil. Bu zor bir alan çünkü adli tıp otopsisinde yüksekten düşmeyi biliyor. Kaza mı, cinayet mi, intiharı önceki bulgular ortaya koyar. Bir şiddet var mı, tartışma var mı, komşular bir bildirimde bulunuyor mu, vücudunda yara bere var mı, ev, eşyalar kırılmış mı, dağınık mı? Bunlar fikir verir. Burada onlar yapılmıştır diye düşünüyorum ama yine de burada kapıların kilitli olması, artı Ankara'dan gelmiş, evlenmeyi arzu ettiği erkekle kavga ettiyse niye intihar etsin kısmı gerçekten babanın vicdanını çok yaralıyordur. Bu sırf savcıyla olacak bir şey değil. Benim Bartucan Akkışla ve Ayşe Özgecan Uslu olayında işte Ayşe'nin hayatını kaybetmesiyle ilgili babaya ve aileye önerebileceğim şey, bir avukattan teknik destek alsınlar, dedektif gibi iz sürsünler ve burada başka bulgulara ulaşabilirler. Çünkü iki kişi arasında geçmiş bir şey. Burada bir tek erkeğin ifadesi var kadın hayatını kaybettiği için. O da işte kendini attı diye ifade veriyorsa bu böyle olmaya da bilir ve bunun da üzerinde durmak gerekir. Bugün değerlendireceğim ikinci olgu Mardin'den. Mardin Kızıltepe'de bir kadın ve bir erkek kavga ediyor. Bunlar karı koca. Ve adam kavga ettikten sonra Mehmet Şirin Tuncay otuz dört yaşında evi terk ediyor ve dışarıda sokakta. Karısı da işte demek ki bana şiddet uyguladı vesaire dediyse ya da kavga ettik dediyse, çünkü o ayrıntı yok basın içeriğinde, akrabalarına haber veriyor. Yani muhtemelen şiddet görmüştür. Ve demiştir ki işte beni dövdü ve evden de çıktı gitti. Kuzeni geliyor elinde tabancayla. Zaten bölgede yasa dışı silah kullanımı yaygın. Dediğim gibi o bölge için şiddet de olağanlaşmış durumda. Terör yıllardır zaten o bölgede var. Öyle olunca hani erkeğin kadına şiddeti, kadının çocuğa şiddeti, yani evladına şiddeti falan. Hani bunlar hep gördüğümüz olgu tipleri. Şimdi burada adamı Mehmet Şirin Tuncay'ı kuzeni görüyor ve elinde tabanca iki el ateş ediyor. Ve adam da yedi gün hastanede tedavi gördükten sonra hayatını kaybetmiş. Şu an kuzen tutuklu. Yani şimdi kadın Akrabalarını haberdar etti. Adamı ıslah etmek, korkutmak için belki ama şimdi kocası öldü. Bu iyi bir gelişme mi, kötü bir gelişme mi bilemiyoruz. Çünkü birçok olguda da kadın işte evimin direği gitti, evime para getiren insan gitti. Hani ne olacak böyle diye haykırıyor. Artık kuzen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alacak. Yani kuzeninin evliliğindeki bir sorun nedeniyle bu kuzen bir e, hayat sorunu yaşayacak. Yani yıllarca cezaevinde kalacak. Artı hukuk sistemi net ve hızlı olmadığı için hukuk çözüm üretmiyor. Burada işte öç alma, kan davası, töre cinayeti vesaire gündeme geliyor ve ortaya yeni yeni mağduriyetler çıkıyor. Her tarafından acı bir olay ama sonuç itibariyle ölen bir koca, işte dul kalan bir eş ve ömür boyu cezaevinde kalması öngörülen bir kuzen ülke bölge tarihine kaydoluyor. Bugün paylaşacağım diğer bir olgu İzmir'de yaşanmış ve gerçekten e, pis bir olgu. Eylül iki bin on dokuzda Eymen Sadık Durak diye beş yaşında bir çocuk hem cinsel istismara uğramış hem de öldürülmüş hem de tandırda yakılmış. Sonrasında ceset bulununca elleri ayakları bağlıymış. Yani beş yaşındaki çocuğun elinin ayağının bağlanması niye? Onu da anlamadım. Çünkü hani ne mukavemeti gösterecek zaten. Elimizde Serkan Elçetin diye kırk yaşında bir adam var. Ki bu iç suçtan dolayı ceza da almış. Ağırlaştırılmış müebbet hapis artı otuz sekiz yıl ve hem yerel mahkeme İzmir dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi hem Bölge Adliye Mahkemesi hem de Yargıtay cezayı da onamış. Yani ceza çıkmış. iki bin on dokuz Eylül'de olmuştu. Ceza çıkmış. Şimdi kadın da yani çocuğun annesi de var. yirmi dokuz yaşında Mine Durak. O da benzer bir ceza almış. Yani o da ağırlaştırılmış müebbet hapisi ve işte otuz sekiz yıl mı ne öyle bir ceza o da almış. Şimdi konu şu. Bir tane kadın Mine Durak dul kalıyor. Eşi vefat etmiş. Sonrasında elinde beş yaşında bir çocuk var. Ve o çocuğa da iyi bakmıyor. Yani aslında normalde beklediğimiz ne? Anne evladı babasız kalmış. Hem anne hem babalık yapacak. Evladı o eksikliği, acıyı hissetmesin diye elinden geleni yapacak. Ama bizim bu olgumuzda Mine Durak dediğimiz anne çocuğuna bakmıyor ve dövüyor diye şikayet ediliyor komşuları tarafından emniyete. Sonra emniyet konuyu takibe alıyor. Sonra ortaya çıkıyor ki kırk yaşında Serkan Elçetin'le birlikte Mine Durak, Mine Durak uyuşturucu bağımlısı ve çocuk hem cinsel istismara uğruyor ki görüntüler var. Haber içeriği öyle, dosyada varmış, cezalar oradan çıkmış ve sonunda da öldürülüp Tandırda da yakılmış. Yani gerçekten vahşetin son boyutları. Şimdi burada yeni bir dava varmış Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen. Çünkü Serkan Elçetin'in telefonundan porno görüntüleri çıkmış. Çocuğun müstehcen görüntüleri çıkmış. Ve bu çocuğun e, uygunsuz görüntülerini yayınlama suçu. Bu suç için yargılanıyor. Yani zaten bir ağırlaştırılmış müebbet hapis artı otuz sekiz yıl hapis cezası almışlar. Çocuk öldürme ve cinsel istismardan. Bir de bu suçtan da yargılanıyorlar. Bu devam ediyormuş. Haber zaten bu içerikle çıkmış. Burada Eymen'e ait işte uygunsuz görüntüler var cinsel istismarla ilgili. Ve her tarafı mor, şiddetle görüyormuş. Yani bir anne evladına sahip olamamış. Babası çocuğun öldükten sonra Serkan Elçetin gibi bir kötü ruhlu insana denk gelmiş. O da hem çocuğu istismar etmiş, muhtemelen kadını da istismar etmiştir. Artı çocuğu da öldürmüşler ve kadının sorgusunda da ifadeyi verince, işte polis ve jandarmanın sorgu kabiliyeti bu. Sonuç itibariyle kadın çocuğun tandırda yakıldığını söylüyor. Gidiyorlar ve çocuk tandırda yakılmış olarak bir kuyuda, tandır kuyusunda buluyorlar. Ve otopsi yapılıyor İzmir'de ve bu bulgular ele geçiyor. Akabinde de yargılamalar başlıyor. Şimdi bu tür olgular kamuoyuna yansıdığında hani hep idam gelsin, idam gelsin deniyor. Konu idam değil. Bu haberde de yer alıyor. Daha önceki yayınlarda da bu idam konusundaki fikirlerimi ifade etmiştim. Burada ağırlaştırılmış müebbet hapis artı otuz sekiz yıl hapis cezası verdim diyen Ağır Ceza Mahkemesi Türkiye'de otuz yıldan fazla ceza verilemez diye bir yaklaşım söz konusuymuş. Hukuki düzenleme bu kapsama girmiş. Bir de infaz düzenlemesinden yatacakları sürede azalacak. İnsanlar dışarıda çıkacak böyle bir suçtan ötürü. Konu idam değil, konu etkili caydırıcı ceza. Yani bu Serkan Elçetin nefes aldığı müddetçe cezaevinde kalırsa, bir daha gün yüzünü göremezse bu suçu işlemeye insanlar korkar ya da başka suçları işlemeye insanlar korkar. Ama öyle olmayacak muhtemelen Türkiye'de. Dışarı çıkacak. Bu da kamu vicdanını zedeleyeceği için idam gelsin diyecekler ama bizim gibi e, az gelişmiş ülkelerde idam söz konusu bile olamaz, düşünülemez. Nereye gideceği belli olmaz. İran'da bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri, İran İslam Cumhuriyeti kurulduğundan, İran devriminden beri bir milyon kişinin idam edildiği tahmin ediliyor. Elbette net sayıyı bilemiyorlar. O nedenle kötü, pis bir vaka olarak bu da ülke tarihinde yerini almış Eymen Sadık Durak vakası.